Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber yine çok lezzetli bir kabak dolma yapacağız. Bunun için tencereme yarım çay bardağı kadar zeytinyağı alıyorum. Üzerine şöyle silmece bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. İsterseniz tereyağı yerine zeytinyağı da alabilirsiniz. Hani sadece zeytinyağlı da yapabilirsiniz. Soğanlarımı da ekliyorum. 2 adet orta boy soğanımı güzelce yemeklik doğradım. Şimdi bunu güzelce kavuracağım. Soğanlarımız kavrulurken burada böyle minik minik girit kabakları dediğimiz kabaklarımdan var. Böyle yuvarlak kabaklarımdan. Onların içlerini güzelce oyuyorum. İsterseniz bir bıçak yardımıyla, dilerseniz bir tatlı kaşığı yardımıyla da güzelce iç kısmını oyabilirsiniz. Kabakların iç kısmını da boşa vermiyorum. Şimdi iç harcın içinde kullanacağım. Şöyle güzelce yavaş yavaş içini oyuyorum. Gerçekten çok lezzetli bir dolma olacak. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu kabaklarımın iç kısmının üzerine tuz serpiyorum. Bu tuz kabağın sulanmasını sağlayacak ve bunu iç harcımızda kullanacağız. Kavrulan soğanlarımın üzerine yemeklik kıymamı ilave ediyorum. Ve şöyle birazcık kavuracağım. Hani böyle tıkır tıkır değil ama biraz kavuracağım. Kıymamız kavrulurken daha öncesinde tuzlamış olduğum kabaklarımı şöyle minik minik doğruyorum. Tabii önceden tuzladığım için sulanmıştı. Hani siz de önceden hazırlayıp tuzlayabilirsiniz. Gayet güzel sulanacaktır. Şöyle minik minik doğruyorum. Kavrulan kıymamın üzerine 2 diş sarımsak doğramıştım, ekliyorum. 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı da domates salçasını ekliyorum. Şöyle karıştırıyorum. Kıymamın kavrulması bu kadar yeterli olacaktır. Şöyle hemen bir salçamla da özleştikten sonra ocağımın altını kapatacağım. Evet. Ocağımın altını kapattıktan sonra şöyle bakın, çok fazla kavrulmadı. Sadece o kıymanın, soğanın özleşmesi yeterli olacaktır benim için. 2 domates rendesini ilave ediyorum. Ocağımın altını kapattıktan sonra şöyle 2 yemek kaşığı yıkanmış pirincim var. Ekliyorum. Ve 1 yemek kaşığı bulgurum var. Onu da ekliyorum. Şöyle karıştırıyorum.
Sulanmış kabağımı da ekliyorum. Eğer çok suyunuz varsa, hani çok sulanmış ise kabağınız, biraz daha ocağınızın altını açıp o suyu çektirebilirsiniz. Şöyle ben bir tık kaynatıp kapatacağım. Tuz, karabiber ve kırmızı pul biber ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı kadar karabiber ve kırmızı pul biber ilave etmeniz yeterli olacaktır. Eğer suyu yoksa çok fazla kaynatmanız da gerek yok. Şöyle tekrar ocağımın altını kapatıyorum. İç harcım için burada 2-3 dal soğanım vardı. Soğanı da doğruyorum. Bir tutam da maydanozum var. Onu da doğrayıp iç harcıma ekleyeceğim. Maydanozumu da doğruyorum. Yeşil soğan ve maydanozumu da ekliyorum, karıştırıyorum ve güzelce kabaklarımın içine dolduracağım. İçini boşaltmış olduğum kabaklarımı güzelce tuzluyorum. Bu tuzlama işini unutmayın. Lezzet katacaktır kabaklarınıza. O saslılığını alacaktır. Güzelce tuzladıktan sonra iç harcını dolduruyorum. Yine de çok fazla doldurmayın. İçinde pirinç ve bulgur olduğu için onlar da şişme yapacaktır. Şöyle çok fazla doldurmadan iç harcını doldurup kapağını kapatıyorum. İşte hepsi bu kadar. Kabaklarımı doldurdum. Artan içinize böyle biber dolması yapabilirsiniz. Kırmızı kapya biber kullanabilirsiniz. Domates kullanabilirsiniz. Hani artan içinizi boşa vermeyin. Farklı sebzeler kullanabilirsiniz. Şimdi sosunu hazırlayalım. 1 yemek kaşığı domates salçamın üzerine 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Tuz ilavesi yapmayacağım. Salçam tuzlu olduğu için. Salçanız tuzsuz ise tuz ekleyebilirsiniz. Biraz da su ekleyip güzelce karıştıracağım. Ve bu sosu biberlerimin, kabaklarımın üzerine güzelce yerleştirip dolmamı pişireceğim.
Sosumu da güzelce şöyle kabaklarımın üzerine güzelce yerleştiriyorum. Ve özellikle kısık ateşte yemeğimi pişireceğim. Gerekirse yemeğiniz pişerken de ekleyebilirsiniz. Kapağını da kapatıyorum. Piştikten sonra görüşmek üzere. Evet, dolmam pişti. Bakın gayet güzel pişti kısık ateşte. Biraz dinlense çok daha güzel olacak ama hemen dinlenme şansımız yoksa da hemen sizlerle paylaşabilirim. Şöyle bir tanesini alıyorum. Bakın nasıl güzel yumuşacık pişti. Biraz da suyundan. Suyuyla, görüntüsüyle muhteşem bir dolma. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tadına doyamayacağınız bir dolma olacak. Mutlaka deneyin. İç kısmını merak edenler için de hemen göstermek istiyorum. Şöyle. Bakın yumuşacık. İç kısmını da size göstereyim. Gerçekten çok lezzetli. Bakın şöyle iç kısmını da göstereyim. İçinde kabak olduğu belli değil. Gayet güzel. Kıymayla beraber bütünleşmiş durumda ve çok lezzetli. Mutlaka deneyin. İsterseniz bu biber için, hani Girit dolması için normal dolma harcı da kullanabilirsiniz. Hani böyle çiğden de kullanabilirsiniz ama bu harcı denemenizi tavsiye ederim. Muhteşem oluyor çünkü. Sosuyla, suyuyla muhteşem. Evet. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.